E, zor bir maç oynadık. Seyircimiz müthişti. Futbolcularımızı çok gayet başarılı bir oyun sergiledi. doksan doksan olmasına rağmen golü bulduk. E, altın değerinde üç puan aldık. Yolumuza emin adımlarla ilerliyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz efendim? Takımın sunumundan memnun musunuz?
Ya dediğiniz gibi ikinci yarının ikinci maçı. Yendiğimiz iki takım da bizim üstümüzde puanlar olan takımdı. Bugün çok zorlu bir maç oldu. Ama sonuçta sevinen taraf bizdik. Bütün taraftar gruplarını gerçekten kutluyorum. Bugün muhteşem bir atmosfer vardı. Bizim on ikinci sahadaki on ikinci adamımız taraftar grubuydu. Herkesi kutluyorum. Yolumuza devam diyorum. Yönetici arkadaşlarım buradan hepsini tek tek kutluyorum. Bir, e, hepimiz kenetlendik, inandık. İnşallah sonuçta iyi bir sonuca varacağız. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Başkanım gol doksanıncı dakikada geldi. Stres yaşadınız mı?
Ya inanın çok stres yaşadım, çok zordu. Yani takım dokuz kişi olmasına rağmen takım e, sonuçta Osmaniye takımı kötü bir takım değildi. Onları da kutluyorum. Kazanan bizdik. Zor bir maçtı. Oturduk, kalktık. Nasıl anlatayım? Kartları bazen yetmedi ama sonuçta mutluyuz. Mutlu şekilde evimize gideceğiz.
Ligin ikinci yarısında iki galibiyetle başladık. Deplasmanda üç puan, iç içeride üç puan.
İnşallah devam edeceğiz. Şu anda bildiğim kadarıyla bugün playoff'a girdik. Bu şekilde yerimizi daha yukarıya taşımak için elimizden gelen ne varsa bunu yapacağız hep beraber.
Başkan, başkanım altı transfer yaptınız ana transferde.
Evet.
Transferde de memnun musunuz efendim? Ve transfer olacak mı? Var mı?
Tabii yani sonuçta alınan bir çocuklardan hepsinden memnunuz. Bunu bilerek, beğenerek aldık. Ya olursa iki tane eksiğimiz var diyeceğim. İnşallah onun peşine transfer sezonu devam ediyor. Şubat'ın sekizine kadar böyle bir oluşum olursa tekrar yönetecek arkadaşlar hep beraber karar verip bunun sonucuna varacağız arkadaşlar.
Başkanım büyük bir kenetleme görüyoruz. Hopaspor taraftarı, e, yönetiminiz, taraftar, herkes camiye inanmış durumda. Hopaspor hak etti ikinci lige ne zaman çıkacak? Bu sene olacak mı bu sene?
İnşallah bu sene, o sene, bu sene diyoruz. Yönetici arkadaşlarım, evet, e, ben Türkiye'de şöyle söyleyeyim. Bizim kadar kenetlenen, her maça giden, deplasmana giden, takımın peşine giden bu kadar yönetici bir arada görme şansınız yok. Ama Hopa'daki bütün yönetici arkadaşlarımız her maçta imkanları da olsa hepsi katılıyorlar. Herkese teşekkür ediyorum.
Başkanım haftaya Sapanca deplasmanı var. Orası da sanki Hopa gibi olacak.
Sapanca deplasmanında bütün Artvin'i davet ediyoruz. Sapanca bizim için bir deplasman değil. Orada Artvin'in nüfusumuz çok fazla. Ben bütün yönetici arkadaşlarımı özellikle davet ediyorum. Ee, Sapanca'da iyi bir maçta sonuca varacağımızı düşünüyoruz.
Teşekkür ederim. Tebrik ederim başkanım.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.